Azerbaycan'dayız. Camilerde bayram namazı heyecanı vardı. Birçok vatandaş yer bulamayınca avlularda bayram namazını kıldı. Namazın ardından ikramlar yapıldı. Müminler kucaklaştı. Ramazan bayramını kutlayan Müslümanların aklındaysa Filistin ve mazlumlar vardı.
11 ayın sultanı Ramazan sona erdi. Azerbaycan'da da ibadetle dolu bir ayın ardından Müslümanlar bu kez bayram namazı için camilerdeydi.
Tüm dünyada olduğu gibi Azerbaycan'da da bayrama erişmenin büyük sevinci ve mutluluğu yaşandı. Müslümanlar camilere sabah saatlerinden itibaren adeta akın etti. Bayram namazları eda edildi. Hemen ardından da ikramlar yapıldı.
Namazdan sonra sıra bayramlaşmadaydı. Eller sıkıldı, kucaklaşıldı. Namazın ardından cemaate simit ve çay ikramları da yapıldı. Camileri dolduranlar bayrama erişmenin mutluluğunu yaşadı.
Azerbaycan Bakü'de bayram namazımızı kıldık. Tüm İslam aleminin bayramını tebrik ederim. Hayırlı günler dilerim.
Elhamdülillah, çok şükür. Ramazanımızı, oruçlarımızı tuttuk. Ramazan bayramını eda ettik. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Bütün memləkətimizi, türk qardaşlarımızı, soydaşlarımızı, ölkəmizi təbrik edirik. Neçə belə bayramlar nəsib eləsin Allah Subhanahu taala bizə.
Kalplerde başta Gazze olmak üzere dünyada zorluk çeken Müslümanlar vardı.
Gazze'de bulunan Müslüman kardeşlerimize, Doğu Türkistan'da bulunan Müslüman kardeşlerimize, zulüm altında bulunan tüm İslam ülkelerindeki Müslüman kardeşlerimizin bayramını kutluyorum.
Allah Teala Qəzzamızı, Fələstinimizi, Küdüsümüzü korusun, Doğu Türkistan'ımızı korusun və ilaxır və ilaxır Allah aləm İslamı bir-birinə birləşdirsin, sevdirsin. Yenə təmiz qəlblə, təmiz ürəklə bütün müsəlmanları təbrik edirəm. Allah cümləmizə yar və yardımcısı olsun.
Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Azerbaycanlıların ve tüm Müslüman aleminin bayramını yayınladığı mesajla kutladı.